Vallahi gideriz ya.
Fakirler koronadan ölsün diye bağırarak denize girmişlerdi.
Fakirler yüzmeyi bilmiyordur abi.
Gel buraya, gel gel.
Erbil Bey, sizden yorumlarınızı beklerim.
Buraya gel. Abicim bak bir şey söyleyeyim de. Fakirler koronadan ölsün. Allah göstermesin, sakın sokağa çıkmayın. Ama inşallah koşarak market. İnşallah ölürsünüz.
3150'şer lira para cezası kesilen 4 arkadaş tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Koronavirüs salgınına karşı alınan önlemler kapsamında 48 saatlik sokağa çıkma yasağının ardından Bursa sessizliğe büründü. Ancak vatandaşlardan bazıları sokağa çıkma yasağına uymadı. Dün öğlen saatlerinde Gemlik'in Kurşunlu Mahallesi'ne bağlı Kumsal sahiline giden Sabri, Murat, Erbil ve Samet burada bir süre eğlenip ardından denize girdi. 4 kişi o anları sosyal medya hesaplarından paylaştı. Sosyal medyada yayınlanan görüntülerde 4 kişinin fakirler koronadan ölsün diye bağırarak denize atladıkları görüldü. Tepki toplayan görüntülerin ardından Gemlik Emniyet Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Polis ekiplerince belirlenen adreslere düzenlenen operasyonla 4 kişi gözaltına alındı. 4 arkadaşı emniyetteki işlemlerinin ardından sokağa çıkma yasağına uymadıkları için kişi başı 3150 lira para cezası kesildi. Bugün sabah saatlerinde adliyeye sevk edilen 4 kişi hakim karşısına çıktı. Videoyu eğlence amaçlı çektiklerini söyleyen şahıslar verdikleri ifadelerinde pişman olduklarını söyledi. 4 kişi de tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
Abi girelim be ya.
Vallahi gideriz ya. Abi.